Çok üzücü bir haberim var arkadaşlar. Maalesef şehrin girişinde Alperen ve Efekan'ı ölü olarak bulduk. Birileri onları vurmuş arkadaşlar. Efekan'la Alperen'i öldürmüşler. Ambulans tam zamanında yetişti fakat her şey için çok geçti. Maalesef Efekan'la Alperen çoktan hayatlarını kaybetmişti. Çoktan. Şimdi birlikte onların katillerini bulmamız gerekiyor arkadaşlar, cezasını verebilmek için. Şehirdeki Efekan ve Alperen'i öldürebilmiş olacak bütün şüphelileri buraya topladık arkadaşlar. Çukurumuza topladık. Hepsini tek tek sorgulayacağız sizinle birlikte. Buradaki herkes birer şüpheli arkadaşlar. Herhangi bir birisi Efekan'ı ve Alperen'i öldürmüş olabilir. Şimdi tek tek sorgulayıp suçlumuzu bulacağız arkadaşlar. Katilimizi bulacağız ve ona Efekan'la Alperen'i öldürmenin bedelini ödeteceğiz arkadaşlar. Çukurun dibine atacağız onu. Çukurun dibinde ise Zombi Kral var. Zombi Kral Efekan ve Alperen'le çok yakın arkadaştı. Efekan'la Alperen'in intikamını almak için can atıyor. Çukurun dibine düşenin vay haline. Zombi Kral bizim şüphelileri sorgulamamızı bekliyor. Hadi o zaman geçelim sorgu işlemine. Tabii geçmeden önce kimler şüpheliymiş bir bakalım. Şüphelilerimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz Alperen'in babası Hakan Bey. Kendisi çok üzgün. Tabii oğlu öldü, o yüzden üzgündür. Ama yani bir şüpheli, o da yapmış olabilir, rol yapıyor olabilir. Bir diğer şüphelimiz ise arkadaşlar bu korkunç maymun. Şuna bakın ne kadar korkunç, gözlerine bakın, ağzına bakın, her yerinde kanlar var, dişleri de çok korkunç değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Açıkçası ben çok korktum yani. Bir diğer şüphelimiz ise arkadaşlar Efekan'ın babası, ama Efekan'ın babası Arda'ya bakın, kendisi kötü.
Arkadaşlar maalesef bu tatlı masum Efekan ve Alperen'i kaybettik. Birisi onların canına kıydı. O katili bulmak için yardımınıza ihtiyacımız var. Hadi arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle Efekan'la Alperen'in kanı yerde kalmasın. İntikamlarını alalım.
Çok korkunç birisi, büyük ihtimalle Arda'nın kötü ikizi arkadaşlar ya da kötü iksir içmiş hali. Şuna bakın, kanatları var, kolları ahtapot, gözlerinde kanlar var. Onun karşısında ise Huggy Wuggy var arkadaşlar. Huggy Wuggy de bir şüpheli. O da yapmış olabilir. Efekan'la Alperen'i o öldürmüş olabilir. Burada ise bir diğer şüphelimiz arkadaşlar Karton Kral var. Görüyorsunuz Karton Kral kendisi kartondan. Ama o da bir şüpheli yani. O da kıymış olabilir Efekan'la Alperen'e. Burada ise Jerry var arkadaşlar. Tom ve Jerry'yi biliyorsunuzdur. Tom ve Jerry'den Jerry. Jerry'yi seviyor musunuz? Biliyor musunuz? İzliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Burada ise arkadaşlar Kral Ragnar var. Görüyorsunuz Ragnar'ı. Efekan'la Alperen'i kölesi yapmıştı en son. Belki de köle olmalarından sıkılmıştır. Onları öldürmüştür. Bakacağız sorgulayıp. Burada ise Sonic'in kötü ikizi Sonic X'e var arkadaşlar. Kendisi çok kötü birisi. Sonic'in yerine geçmeye çalışıyor sürekli. O da yapmış olabilir yani. Efekan'la Alperen'i o öldürmüş olabilir. Burada ise benim abim Kemal var arkadaşlar.
Kemal abim aslında çok delikanlı, çok iyi biridir ama belki de Efekan'la Alperen'i o öldürdü. Bilemiyorum yani, abim de olsa onu cezalandırırım bir suç işlediyse. Abimin karşısında ise Skibidi tuvalet var, tuvalet kafa Hasan var, görüyorsunuz. Kendisi bir klozet aslında. O da olabilir yani suçlumuz. Geri kalan son iki şüphelilerimizden biri ise Keko. Onun karşısında ise son şüphelimiz Enes Batur. Enes Batur'u seviyor musunuz? Videolarını izliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Ben şahsen çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kim? Efekan'ı ve Alperen'i öldüren suçlu kim sizce arkadaşlar? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar sorgu işlemimize. Katilimizi de bulalım. Ben Keko ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Keko sürekli Efekan ve Alperen'le kavga ediyordu. Keko söyle bakalım bana, neredeydin, ne yapıyordun he? Efekan ve Alperen'le hiç anlaşamıyordunuz zaten. Yoksa onları sen mi öldürdün? La yok Kerem komiser, ben kimseyi öldürmedim. Vallahi öldürme yoktur ya. Tamam yani Efekan'la Alperen'i sürekli dövdüğüm doğrudur. Kavga ettiğimiz doğrudur. Sürekli döverim onları. Ama yani ben onları gasp etmeye çalışıyorum. Para vermiyorlar, ondan dövüyorum yani. Ben kimseyi öldürmem. Onları öldürürsem kimden para çalacağım ya? Vay vay vay, sen demek benim şehrimde hırsızlık yapıyorsun, gasp ediyorsun insanları he? İlla öldürmüş olman gerekmiyor. Senin yaptığın da çok kötü bir şey yani. Onları gasp ediyorsun, dövüyorsun. Ya ne olacak Kerem komiser ya, nasıl para kazanacağım başka? Bebek polisle bebek askeri de dövüyorum her gün, paralarını veriyorlar bana. Aşağılık Keko, benim çocuklarımı da dövüyorsun bir de. Seni çukurun dibine atacaktım zaten. Şimdi daha da istekli atacağım. Defol git çukurun dibine, zombi kral sana gününü göstersin. Evet Enes Batur, sıra sende. Senin bu şehirde ne işin var he? Gidip videolarını çeksene, kendi şehrinde çeksene, bizim şehrimizde ne işin var? Yoksa Efekan'la Alperen senin videolarına kötü yorumlar attı, sen de onları öldürdün mü?
Hayır Kerem komiser ya, ne alakası var, ne alakası var? Efekan'la Alperen benim en sıkı takipçilerimdi yani. Onları neden öldüreyim? Ayrıca birini neden öldüreyim? Ben bu şehre de video çekmeye geldim yani. Video çekmeye.
Allah Allah, ne videosu çekmeye geldin? Söyle bakalım bana.
Söyleyeceğim Kerem komiser ama kızma, tamam mı? Kışkırtma videosu çekecektim sana, kışkırtma. Senin evine gizlice girip kakamı yapacaktım. Ama işte Efekan'la Alperen öldürülünce sen bizi buraya getirince yapamadım yani.
Ne, benim evime gizlice gelip benim evime kakanı mı yapacaktın ortasına he? Başlarım sana da kışkırtmana da, hiç komik değil. Defol git Enes Batur çukurun dibine. Allah'ım yarabbim ya. Abi manyağı duydun mu? Benim evime tuvaletini yapacakmış. Neyse, sen niye şüphelisin abi? Sen ne yapıyordun? Burada olduğuna göre senin de şüpheli hareketlerin var yani. Neredeydin, ne yapıyordun? Efekan'la Alperen'i yoksa sen mi öldürdün? Sana yanlış bir şey dediler, sen de sinirlenip öldürdün mü onları he?
Ya yok Kerem, ne alakası var, ne alakası var be? Zenginle fakirle tatile gittik biz, denize girdik ya, sahildeydik. İnanmıyorsan çağır zenginle fakiri sor.
Ulan vay aşağılıklar, demek bana söylemediniz, beni istemediniz, beni çağırmamışsınız, haberim bile yok. Ne yaptım lan ben size, ne yaptım, beni niye çağırmadınız he?
Kerem kardeşim sen bazen çok sıkıcı olabiliyorsun ya. Çok salak salak konuşuyorsun, boş boş konuşuyorsun. Ondan çağırmak istemedik yani. Üçümüz daha çok eğleniyoruz biz.
Ulan var ya, seni çukurun dibine atardım şimdi de, neyse bu hiç doğru olmaz. Bana kötü davrandın diye atamam seni çukurun dibine. Tamam neyse gidebilirsin ama bundan sonra abi falan değilsin. Neymiş sıkıcıymışım, hadi defol git abi ya. Ulan tuvalet kafa Hasan, çok sinirliyim, beni zaten kandırmışlar. Sıkıcı dediler bana, beni çağırmamışlar. O yüzden hemen söyle, çok sinirliyim, atarım seni çukurun dibine. Neredeydin, ne yapıyordun?
Kerem komiser vallahi benim bir suçum yok vallahi. Ben kimseyi öldürmedim, ekmeğimin peşindeyim, para kazanıp ameliyat olacağım. Artık tuvalet kafa olmayacağım, insan halime döneceğim, ameliyat için para kazanmaya çalışıyorum, garsonluk yapıyorum.
Vay, demek şehrin restoranının yeni garsonu sensin. Ha, iyi peki madem, tamam. Zaten restorana bir anda kimse gitmemeye başladı. Her yer kaka kokuyor demeye başlamışlardı. Demek ki doğru, sen gitmişsin. Sürekli iğrenç kokuyorsun. Ey neyse gidebilirsin, git ya. Valla burnum çok kötü oldu. Defol git. Senin kokunu çekemeyeceğim. Ey ulan Ragnar, söyle bakayım bana. Sen zaten Efekan'la Alperen'e saldırıp duruyordun. Onları en son kölen yapmıştın. Sen mi öldürdün? Hı?
Ne alaka Kerem komiser, ben öldürmedim. Onlar benim kölelerim olmuştu. Ne istesem yapıyorlardı. Neden öldüreyim ki? Onları öldürmek benim için aptallık olmaz mı?
Evet aslında ya, doğru söylüyorsun. Onları öldürmek senin için büyük aptallık olur. E peki neredeydin, ne yapıyordun?
Ben onları öldürmenin aksine onları korumaya çalışıyordum. Sonuçta onlar benim kölelerim. Onlar ölürse kölem kalmaz. O yüzden korumaya çalışıyordum ama kaybettim onları. Onların peşindeydim yani.
Evet senin mantıklı geldi bana anlattıkların, tamam gidebilirsin. Ama bizim şehrimize falan saldırmaya kalkarsan sana çok kötü gününü gösteririm. Defol git. Ben de Sonic'in kötü ikizi Sonic X'yi sorgulayayım. Sonic Exe, söyle bakalım bana, neredeydin, ne yapıyordun? Efekan'ı ve Alperen'i öldüren sen misin?
Hayır, tabii ki de ben değilim. Ben değilim. Ama Sonic ve ailesini öldüren benim. Bebek Sonic'i bile öldürdüm. Bana yalvardı öldürme diye ama öldürdüm. <laughs>
Seni pislik, nasıl kıydın? Sonic ve ailesi çok iyi insanlardı. Defol git. Sen de çukurun dibine gideceksin. Pislik katil, pis katil. Nasıl kıydın onlara ya, nasıl? Şimdi sıra sende Jerry. Sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Efekan'la Alperen senin peynirini falan çaldı. Sen de öldürdün mü onları? Bana doğruyu söyle, yoksa Tom'u çağırırım, seni yem ederim Tom'a.
Hayır Kerem komiser, Tom'dan kaçmaktan fırsatım olmadı ki. Sürekli kovalıyor Tom denilen kedi beni, ondan kaçıyordum.
Ayrıca ben Efekan'la Alperen'e niye zarar vereyim? Neden?
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Jerry doğruyu mu söylüyor? Gerçekten Tom'dan mı kaçıyordu? Gitmesine izin vereyim mi? Siz izlediniz mi Tom ve Jerry'yi? Yani yorumlarda yazın, ona göre gitmesine izin vereceğim bu Jerry'nin. Bu tatlı farenin gitmesine izin vereceğim. Tamam Jerry, gidebilirsin. Herkes suçsuz olduğunu söylemiş. Gerçekten Tom kovalıyormuş seni. Karton Kral, sıra sende.
Tamam yani kartonsun martonsun ama yani istediğinde çok zarar verebiliyorsun insana. Efekan'la Alperen'i yoksa isteyip öldürdün mü? Sonuçta onlar da kral olmuştu yani. Yoksa sen de krallıkta onlar da kral diye kıskandın ve öldürdün mü onları?
Hayır Kerem komiser, ben böyle bir şey yapmadım. Biliyorsun ben artık sizin şehrinizi koruyorum. Size iyilik yapıyorum. Böylelikle benim bu şehirde kalmama izin verdiniz. Kimseyi öldürmem. Aksine korurum.
Doğru, sana böyle bir görev verdik. Bunun karşılığında da şehirde kalabiliyordun. E peki madem şehri koruyordun, tam şehre girişte Efekan'la Alperen öldürülmüş. Onları öldüren kişiyi de görmüşsündür o zaman.
Açıkçası tam emin değilim ama Hakan Bey yakınlardaydı. Hakan Bey'e sorabilirsin. O mutlaka görmüştür Efekan ve Alperen'i öldüreni. Benim gitmeme izin var Kerem komiser. Şehri korumalıyım.
Demek Hakan Bey yakınlardaydı yani. O yüzden şüpheli o da. Tamam Karton Kral, sen gidebilirsin. Ben de gidip şu Hakan'a sorayım bakalım. Orada ne işi varmış, yoksa bize rol mü yapıyor? Kendi oğlunu kendi mi öldürdü? Hakan Bey sana soruyorum, söyle bakalım neredeydin, ne yapıyordun? Gerçi ben biliyorum nerede olduğunu. Karton Kral söyledi, sen yakınlardaymışsın. Efekan'la Alperen öldürülürken onların yakınlarındaymışsın.
Evet Kerem komiser, maalesef oğlumun ve Efekan'ın ölmesine engel olamadım. Çok pişmanım. Çok korktum, bir şey yapamadım. Bana da zarar verir katil diye bir şey yapamadım.
Hı, demek sen öldürmedin ama katili biliyorsun. Söyle bakalım bana o zaman, katil kimmiş bakalım, doğruyu mu söylüyorsun?
Kerem komiser söyleyemem, çok korkuyorum. Ya bana da zarar verirse, he? Beni de öldürürse? O zaman ne yapacağım he? Üzgünüm, kendin sorgula, kendin bul.
Sen salak mısın? Oğlunu öldürmüş, bana söylemiyorsun, korkuyorsun. Ayrıca ben seni korurum Hakan. Hemen söyle bana onu, sana asla zarar veremeyecek, merak etme. Yoksa çukurun dibine atacağım seni de. Belki de katil sensindir, yalan söylüyorsundur.
Tamam tamam söylüyorum, Arda'nın kötü ikizi Mutant Arda.
Demek Arda he? Ulan mutant Arda, demek sen yaptın. Neden yaptın bunu kötü ikiz mutant Arda? Söyle, kötü ikiz misin mutant mısın ya? Garip bir şeysin, ne olduğunu da anlayamadım.
Evet, ben yaptım. Hem mutantım hem kötü ikizim. Efekan'la Alperen'i öldürdüm. Böylelikle Arda çok üzülecek ve onun yerine geçeceğim onu öldürüp. Ben yaptım. <laughs> Arda'yı da öldüreceğim.
Çukurun dibinde hiçbir şey yapamayacaksın. Zombi kral sana gününü gösterecek. O seni öldürecek. Zombi kral, katilimizi buldum. Yolluyorum yanına. Şuna gününü göster. Kötü ikiz mutant Arda, defol git. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Sayenizde Efekan ve Alperen'in katilini bulduk. Kendisi kötü ikiz mutant Arda'ymış. Evet arkadaşlar, onu da çukurumuzun dibine gönderdik. Zombi kral ona gününü gösterecek. Buradaki şüphelilerimizi de evlerine yollayabiliriz artık. Evinize gidebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Siz olmasaydınız katili asla bulamazdım. Efekan'la Alperen'in katilleri ellerini kollarını sallayarak gezerdi. Efekan'la Alperen'in kanı yerde kalırdı arkadaşlar. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuz. Lütfen yorumlarda da yazın. Öpüldünüz.